Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar ben çok iyiyim, beni sorarsanız siz de iyisinizdir inşallah. Bugün domates çorbası yapacağız ve de domates çorbamızı sütlü yapacağız. Değişik çeşitlerini de yapıyorum, göstereceğim. Un koyuyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kavuruyoruz. Şöyle güzel bir kavrulsun. Ondan sonra diğer malzemelerini koyacağız. Sevdiğimiz çorbalardan birisi. Ben bunu sade de yapıyorum, sütlü de yapıyorum, diğer çeşitlerini de yapıyorum. Bazen peynir koyuyorum yerken, bazen koymuyorum. Koymayacağım. Diğer yaptığımda da koyduğum zaman gösteririm. Bir çay bardağı kadar yağ koydum, zeytinyağı. İstediğiniz yağ koyabilirsiniz. Şöyle iyice güzelce çok iyi kavrulduğu zaman ayrı bir lezzetli oluyor. Onu püf noktası olarak söyleyeyim size. Çok iyi kavrulması çok ayrı bir lezzet veriyor. Rengi bayağı şöyle bir dönene kadar kavuracağız. Ondan sonra da dediğim gibi diğer malzemelerini koyacağız. Evet. İsterseniz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Ben tek bu sefer zeytinyağıyla yapacağım. Ve de sütlü yapacağım. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. Biraz daha isterseniz az koyabilirsiniz ama özellikle domates çorbasında biraz daha fazla koyunca iyi oluyor. İsterseniz yarım çay bardağı da koyabilirsiniz. Onu da 3 tepeleme yemek kaşığı kadar koydum. Kısıyorum biraz daha şöyle. Salçasını da koyacağım. Bayağı bir kavruldu. Salçasıyla da kavrulsun.
Evet arkadaşlar, salçasını da koyuyorum. Böyle bir tepeleme yemek kaşığı daha fazla. Baktığınız zaman normalde 2 yemek kaşığı kadar falan oluyor. Evet arkadaşlar, salçasıyla da kavurdum. Güzelce. Şimdi soğuk su koyuyoruz özellikle. Sıcak su koymuyoruz. Yavaş yavaş. Bu özleşecek tabii ki. Güzelce özleşecek. Diğer malzemelerini de koyacağız. Özleşip koyulaşacak. Evet arkadaşlar. Sarımsak suyu koyuyorum. Bir kaşık. Limon veya limon suyu olur. Hangisini tercih ederseniz, ben bütün yemeklerimde kullanıyorum. Aroma ve güzel oluyor. Et suyu, tavuk suyu normalde varsa daha önceden hazırladığınız onları koyabilirsiniz. Ben şimdi bulyon attım. Salçasını ben koydum 2 kaşık normal. Daha böyle koyu olmasını istiyorsanız biraz daha fazla da koyabilirsiniz. Bu koyulaşacak, pişecek. Diğer şimdi malzemelerini de koyuyorum. Toz kırmızı biber bir tatlı kaşığı kadar. Karabiber bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz. Tuz koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz. Bir tane de küp şeker attım. Bir çay kaşığı kadar da koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir taraftan karıştırıyoruz. Güzel koyulsun, kaynasın. Ondan sonra da sütünü ilave edeceğiz. Bu özleşecek, koyulaşacak güzel. Sonra da sütünü ilave edince çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, kaynadıktan sonra görüşürüz. Sütünü ilave edeceğiz. Sonra servise sunacağız. Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı kadar bir kepçe böyle süt ilave ediyorum. Bununla da kaynayacak. Güzel, çok güzel aromalı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sütle de birazcık kaynatıyorum. Bu da bir çay bardağına denk geliyor. Bir çay bardağı süt ilave ediyoruz. Şimdi birazcık daha kaynayacak. Ondan sonra servise hazır çorbamız. Evet arkadaşlar, serviste görüşürüz. Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Çok da güzel oldu. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla koyu yapmak isterseniz ben bu kıvamda yapıyorum. Durunca da daha da koyuluyor zaten. İçine nane, kekik, ekstra biber koyabilirsiniz. İçine tekrar limon suyu, sarımsak da koyabilirsiniz. Abone olalım. Beğenelim. Bildirim zilini açalım. Yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Çevrenize de önerirseniz çok çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.